Gördüklerinize inanamayacaksınız. 83 yaşındaki annesinin ablası tarafından iddiasına göre nasıl dövüldüğünü, halen de yoğun bakımda yattığını, doğru mu?
Evet.
Neredeyse öldüresiye dövüldüğü iddiasıyla ve fotoğraflarıyla geldi. Fotoğrafları zaten açık göstermeye asla içimiz dayanmaz. Ama iddialar çok ağır. 83 yaşında bir anneden bahsediyoruz. 7 tane çocuk dünyaya getirmiş ve şu anda yoğun bakımda iddiaya göre kızı Suzan tarafından da büyük dövülmüş bir kadın. Altan Bey'le devam edelim.
Biz 7 kardeşiz. Babamız yıllar önce vefat etti. Annemiz 83 yaşında. Annem gayet sağlıklıydı ama şimdi en büyük kızı Suzan ablam yüzünden ölümle pençeleşiyor.
Ablam mal varlığı yüzünden annemi komaya soktu.
Annemin bir evi vardı. Tapuyu benim üzerime yapınca Suzan ablam çıldırmış. Anneme ilaçlarını vermemiş, eve hapsetmiş. Öldüresiye dövmüş. Hastaneye gittiğimde, annemi gördüğümde beynimden vurulmuşa döndüm.
Böyle abla olmaz olsun.
Annemin elleri, ayakları, yüzü her yeri dayaktan morarmıştı. Birkaç gün önce durumu ağırlaştı, yoğun bakıma alındı. Vicdansız bir abla bunu nasıl yapar? Senin gibi abla yerin dibine batsın.
Adalet önünde hesap vereceksin.
Suzan, yaptığın tüm kötülüklerin hesabını yargı önünde vereceksin. Yalanların arkasına sığınma artık. Gel çık karşıma, yüzleşelim.
Şimdi.
Altan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İstanbul'dan geliyorsunuz, programa katılıyorsunuz.
Evet.
7 kardeşmişsiniz siz.
7 kardeşiz.
Babanız vefat mı etti?
Babam evet 3 yıl önce vefat etti. Öz babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Evet. Ama anne baba ayrıymış galiba.
Evet, çok uzun yıllardır ayrılar.
Evet, anne bir başkasıyla evliymiş.
Evet.
Sonra ikisi de tabii sağlık sorunları yaşayınca, yaş da ilerleyince bu üvey babayı çocukları almış. Biz ona bakarız, siz de annenize bakın.
Doğrudur.
Peki anneniz yalnız kaldı. Kim bakmaya başladı ona?
Annem ele avuca sığmıyordu. Annemin öyle bir huyu vardı. Ele avuca sığmıyordu. 7 kardeşten Suzan hariç hepimize ara ara gider gelirdi. Huysuzlukları da oluyordu ama bir ay bende kalıp işte bir ay Çanakkale'de ablam var onda. Diğer küçük ablalarım da ara ara böyle gezer 15-20 gün bir ay kadar dolaşır dururdu.
Ama sağlığı öyle gezmeye, yürümeye, kalkmaya elverişliydi yani.
Tabii ki, tabii ki hiçbir problemi yoktu.
Bir problemi yoktu, sağlık problemi.
Bastonla yürüyordu ama yürüyordu.
Ha.
Parka falan da gidiyordu yani.
Son 3 seneden mi bahsediyoruz mesela? Kaç seneden bahsediyoruz?
Bu Şubat'tan beri aslında.
Bu Şubat'tan beri. Ondan öncesi daha iyiydi tabii ki. Yani Şubat'a kadar da, ya ben annemi teslim edene kadar bu böyleydi.
Peki bir şey dikkatimi çekti. Hepsine giderdi, hepimize gelirdi.
Evet.
Suzan'a gitmezdi. Niye?
Gitmezdi. Yani mal varlığıyla da ilgili konuştuğunda çocukları ona, diğer kızları ya da ben konuştuğumuzda ben ona bir şey vermem derdi. Su bile vermem derdi yani.
Allah Allah.
Soğuktuk. Ben 45 yaşındayım. Toplamda ablamı 3 kere gördüm.
Ne diyorsunuz?
Son gördüğümde beni bir olayla ilgili kandırdı. Yani evin başka Avrupa yakasındaydı. Gel dedi, buralarda durma etme, ben sana bakarım, çocuğuna bakarım dedi. Kızım o zaman ufaktı.
Evlisiniz, çocuğunuz var.
Evet, kızım o zaman ufaktı. Buralarda ziyan olma dedi. Buralar çok kötü mahalleler, ne işin var burada dedi. Aldı beni Ümraniye'ye getirdi. Bir hafta çekmeden benden çeşitli yollarla yakıt parası, şu parası, bu parası diye diye beni bunalttı. O kadar bir şeye girdik ki hatta evden de çocuğumun değişik çeşitli iki çuval oyuncağını çalıp götürdü.
Ne yapacak oyuncakları?
Bir şey, değişik bir insan. Ben ona hiç ısınamadım yani, annem gibi.
O 60 yaşında, 15 yaş var aranızda.
Evet.
Evet, o oyuncakları yani sattı mı, ne yaptı?
Evet.
Başkasına şey mi, bağışladı mı?
Ya biz kavga ettik onunla. Ben evine de girip çıkıyordum. Evine girdiğimde zaten şeyi var. Yatak odasının başlığının altında bir sandık var. Sandık altında oyuncakları falan gördüm. Allah seni kahretmesin dedim. Lanet olsun dedim, dışarı çıktım. Eşi de falan işin içine karışınca eniştem hiçbir şey yapmadım. Yani camlarını falan taşladım. İçimdeki sinir şey olsun diye camını çerçevesini kırıp onu mahallede rezil edip o şekilde çıktım gittim.
O mahalleden ayrıldınız.
Ve o sonra ayrıldım yani, uzaklaştım.
Ve anne de belki de biraz daha huysuz bulduğu Suzan'ın evine hiç gitmiyordu.
Hiç gitmiyordu.
Peki siz Ekim'de annenizi kime teslim ettiniz?
Ben annemi, benim abim geldi aldı benden. Annem senden ayrılmak istiyor dedi. Yani karakolda dedi hatta bana. Fakat annem evdeydi. Evde olduğu için ben de evdeydim. Kısa bir süre işsizdim. Evdeydim. Karakolda deyince karakol bize nereden baksanız yarım saat uzaklıkta. Abim aradığında ya annem aşağı inmişti komşulara, ev sahibimize. Sık sık onlara giderdi. Aşağı ineli daha 10 dakika olmuştu. Yani düşündüm, annemin karakola gitme ihtimali çok zor. Hani taksi...
Niye kalmak istemedi? Sizin evde yani bir rahatsızlığı mı vardı?
Aslında şöyle, eşim ona çok iyi bakıyordu. Eşimle ilgili sorunu vardı onun. Benimle ilgili çok şeyi yoktu. Ben birçok şeyine, yani böyle bazı şeyleri vardı, huysuzlukları vardı. Eyvallah diyordum ama eşime karşı çok, hem eşim ona çok iyilik yapıyordu, çok güzel bir şekilde bakımını sağlıyordu. Hem de ona annem kötü davranıyordu.
Kötü mü daha?
O beni çok şey yapıyordu. Ona karşı anneme en fazla hırslanmış ve biraz sesimi yükseltmiş olabilirim. Bunun dışında başka bir şey yoktu ama takdir edersiniz ki bir insan banyodan çıkarıldıktan hemen sonra gelinine, çok affedersiniz, Diyorsa, defol git diyorsa, bu annem de olsa bir insan şey yapıyor yani.
Defol git diyor. Allah Allah.
İnsan yapma etme diyoruz. İşte bir demansına verdik, şeyine ve yaşlılığına verdik.
Yaşına verdiniz.
Ama eşimi aynı zamanda çok seviyordu. Bir o kadar mazisine rağmen, nefret etmesine rağmen çok sevdi. Koltuğun altına alıp, elini koltuğun altına alıp öptüğünü gördüm eşimin. Ben şok oldum, şaşırdım yani. Çünkü geçmişte öyle değildi. Hep bir
Ama demek ki abinizi arayıp beni buradan götür demiş. Doğru mu?
götür demiş yani, evet.
Götür demiş ve bu karakola kadar yansıdı bu olay.
Aslında karakola gitmemiş. Ben çünkü karakol deyince aşağı indim, etrafa bakındım sokaklara. Çünkü yürüme mesafesi o kadar imkanı yok.
Çok özür dilerim, böleceğim ama Altan Bey abisine emanet ediyor. Zannediyor ki abisi bakacak ona. Oysa hiç gitmek istemediği kızı Suzan'ın evine bırakılmış ve yine iddiasına göre hanımefendiyi, Toyus Hanım'ı bu hale getiren de o 60 yaşındaki kızı Suzan'mış. Efendim gerçekten 60 yaşındaki bir evlat 83 yaşındaki annesini öldüresiye dövüp yoğun bakımlık yaptı mı? İddia bu yönde. İddia kimden geliyor? 83 yaşındaki Toyus Hanım'ın 7 çocuğundan biri olan Altan Bey'den geliyor bu iddia. Şimdi siz Ekim ayında abinize teslim ediyorsunuz.
Evet.
Abiniz götürüp Suzan Hanım'ın evine mi bırakmış?
Abim kapıdan ben teslim ettiğimde, alıp götürdüğümde bana Adapazarı Karasu'da bir villa olduğunu, villada da bir Ukraynalı kadın olduğunu, ona orada Ukraynalı kadının bakacağını söyledi. Olur dedim. Annemle biraz şeyimiz vardı ama olur dedim, tamam dedim. Ama daha sonrası kendi kendime sorular sordum. Yani annem 7 çocuğu var, 7'sinde de yapamıyor. Bu Ukraynalı'nın yanında ne yapacak diye kendi kendime sorular sordum ve yaklaşık bir ay sonra aradım, küçük ablamı aradım. Dedim ki annemi <clears throat> özledim. Annem nerede? İlk önce nerede dedim. Ne yapacaksın dedi. Özledim dedim annemi. Yani ziyaret edeceğim ya da telefonla görüşsem de olur.
Ziyaret edeceksiniz.
Dedi ki madem anneni özledin niye gönderdin dedi. Dedim ki ben göndermedim. Annem gitmek istiyor. Aynı şeyi ben de sana söyleyebilirim. Çünkü sende de durmadı. Hiçbirimize durmuyor. Kapattı, yüzüme kapattı telefonu. Yüzüme kapattı. Ben bir daha irtibat...
Abinizi arasaydınız o bir eve yerleştirecekti ya.
Abim her yere bakın şimdi şeydir. Abim herkesin telefonunu açmaz. Ya istediği telefonu açar, istediği telefonu açmaz.
Ama siz herkes değilsiniz, kardeşisiniz.
Açmaz. Açmaz.
Aradınız mı?
Aramadım aslında. Çünkü bende numarası da yoktu. Açmayacağını bildiğim için aramadım. Çünkü küçük kardeşim
Aslında kardeşler biraz kopuk musunuz yani?
biraz değil çok.
Yani abiyi arasaydınız, sen götürdün, bir eve bakıcıyla beraber bırakacaktın, o ev nerede diye sormadınız.
Çok.
Sormadım yani zaten küçük ablamı aradım. Abimle iletişime geçemeyeceğimi bildiğim için küçük ablamı aradım. O şey gibidir. O biraz daha ablam biraz daha gevezedir, şeydir yani ailemizde diğerlerimize nispeten. Bundan ben bu bilgiyi alırım diye düşündüm. O da kapattı telefonu. Yani ne yapacaksın anne dedi. Özledim deyince kapattı telefonu. Madem özledin niye anneni gönderdin diye yüzüme kapattı telefonu. Kapatınca abimi arama şeyini hiç hissetmedim. Çünkü biz şey gibi yani yıllardır böyle en son ne zaman görüştüm deseniz 6-7 yıl olmuştur. Belki daha fazla.
Bir tek anneyi almaya geldiğinde görüştünüz yani.
Bir tek anneyi almaya geldi. Ona da çok şaşırdım zaten. Çünkü daha öncesinde annem <clears throat> oğlum istiyorum dediğinde çünkü ikna da olmuyor annem. Açıyorum, hoparlörü de açıyorum. Anneme diyorum ki abi bak annem ille de sana gelmek istiyor. İlle de seninle görüşmek istiyor. Abim diyor ki anne ben seni alamam. Yerim yok, yurdum yok. Ben de ne yapacaksın diyor. Görüşmek istiyorsan gelelim bir yerde çay içelim vesaire diyor.
Peki o villaya yerleştirmemiş, aslında alıp sizden götürüp bu dövdüğünü iddia ettiğiniz ablanız Suzan'ın evine mi bırakmış?
Evet, Yakacık'ta bulundu, oturdu, ikamet etti. Yakacık'taki Suzan ablamın evine götürmüş.
Peki siz annenizin bu hale geldiğini nasıl öğrendiniz?
Ben 29 Ekim'de, yani ben bir ay kadar hapisteydim, cezaevindeydim. Eşimle telefonda görüştüğümde eşim bana dedi ki ablan aradı dedi seni. Çanakkale'deki Ayşe ablan aradı dedi. Ne oldu dedim. Dedi ki seni sordu. Ben de senin cezaevinde olduğunu söyleyince Allah Allah deyip telefonu kapattı. Hiç neden cezaevinde olduğunu falan bile sormadı dedi. 29 Ekim'de de açık görüşe geldiler. Yine böyle bir konuştuk. Ben 30'unda çıktım, 30 Ekim'de çıktım. 31'inde resmi olarak işlemlerim vardı. Onları hallederken bana telefon geldi. Çanakkale'deki ablam aradı yine. Ağlayarak arıyordu beni.
Ayşe.
Daha fazla detay Ayşe, daha fazla detay veremeyeceğim dedi. Ne olursun şu an Lütfi Kırdar'a git dedi. Şehir hastanesine, Kartal'a. Şu an buraya çöküyorum ben dedi. Olduğum yere çöküyorum. Biraz nefes alayım dedi. Sen gidince zaten olayı görürsün dedi. Detaya giremeyeceğim dedi. Çok kötü oldum dedi. Kapattı telefonu. Ben hastaneye gittim. İlk karşılaştığımda <clears throat> Hatice ablamla karşılaştım. Koşarak sarıldı bana, ağladı. Biraz teselli ettim. Yapma dedim, şeydir olur. Hepimiz işte gideceğimiz yer orası, kader vesaire şu bu.
Siz hasta zannediyorsunuz annenizi.
Ben hasta sanıyorum. Normal yaşlılığa bağlı hasta. Çünkü şekeri var, tansiyonu
Yani anneyi kaybediyoruz, hasta gibi düşündünüz.
gibi. Evet, o şekilde düşündüm.
Sonra
Sık sık da hastaneye giderdi annem, şey yapardı yani. Yukarı çıktım. <clears throat> Yukarıda herkesi almıyorlar ama yine meraktan şeyden çok bir şey olur da göremem diye alt yoldan üst yoldan kaçak şey olarak asansörden çıktım yukarı. Annemi gördüğümde Alnının burası, resimde de görüldüğü üzere alnının burası olduğu gibi simsiyahtı. Simsiyahtı. Bacak içleri mosmor, kolları mosmor, ayakları mosmor, parmağın biri bir ve birkaç yeri çürümüş komple. Simsiyah olmuş, çürümüş. Şimdi ben bir şüpheye düştüm ama şeydeyim, annemi acaba kurtarabilir miyiz diye koşarak doktorun yanına gittim. Bir de ağlamaktan konuşamıyorum da. Doktora dedim ki yani son durum nedir?
Bakın efendim anlı.
Bu birkaç gün sonrası bu aslında. İlk gördüğümde küçük ablam diyor ki gözleri kapalıydı diyor.
Daha da kötüydü.
Bu kadar şişti gözleri diyor. Mordu ve şişti gözleri diyor. Sen onu iyi ki de görmemişsin falan dedi. Ben bunu görünce zaten şok oldum. <clears throat> Doktorla konuştum. Doktor dedi ki çok şey beklemeyin dedi. Yani hazırlıklı da olun dedi yani. Bir şey de söyleyemiyorum dedi. Bir yüzde zaten veremem dedi. Aşağı indik, yukarı çıktık. Bize
Doktorun teşhisi neydi? Düşmeye bağlı mı yoksa darp mı edilmişti?
doktora sorduğumda doktor dedi ki bize düşme olarak geldi ama dedi biz şu an iç hastalıkları, organ yetmez şeyleri var. İşte belirli hasar olan yerleri var. Biz onlara müdahale ediyoruz. Şu an dedi bu dışla ilgili şu an size bir şey söyleyemem. Daha sonrası epikrizle bunu size rapor edebiliriz dedi. Ama şu
Peki devreye polis girdi mi?
devreye polis
Eğer düşmeye bağlı değilse, darp sonucu bu hale getirildiyse orada hastanenin doktorunun bunu rapor etmesi ve hastanede bulunan polisin de devreye girmesi gerekirdi.
etmesi lazım.
Şimdi annenizi bu şekilde fotoğraflarını çeken ablanız Havva Hanım.
Hastane fotoğrafları bana ait.
Havva Hanım şiddet görürken kurtarmış galiba. Havva Hanım telefonda. Havva Hanım merhaba. Havva Hanım.
Ağlıyorum ama kusura bakmayın.
Estağfurullah, biz bile ağlayacağız bu vaziyette gördüğümüz için.
Değiliz yani.
83 yaşında bir kadın.
Yani.
Geçmiş olsun.
Razı olsun. Kardeşim konuşuyor şimdi, ben dinliyorum ama burayı bir aydınlatayım.
Ha.
7 çocuğu var ama 3 kişi annemle ilgileniyoruz.
Hı.
Programa gelen
Altan Bey.
bir ablam var. Üçümüz diyoruz yani.
Hı.
Diğerleri konuşmuyorlar vesaire. Eşimin de bizim problemlerimiz oluyor. İrtibata geçmiyoruz yani. Sadece annemin hastalığı dolayısıyla sizi dinliyorum. Şey kaldı, açık ara kaldı. Oradan aydınlatayım sizi. Yani onunla sadece annem için hastaneye götürüyor. Annem onun yanına gidip geliyor. Telefonu onun suratına kapatmamın sebebi de Satması.
Sesi bir düzenleyelim arkadaşlar.
83 yaşındaki
Kesik kesik geliyor. Diyor ki ben, yani Havva Hanım, Altan Bey, siz, bir de Hatice kardeşimiz, ablanız.
Hatice ablam, evet.
Biz üçümüz ilgileniyoruz aslında diyor.
Evet.
Bu arada seyircilerimize bir şey daha açıklamam lazım bu konuyla alakalı. Anne Toyus Hanım'ın üzerinde bir tane ev var.
Evet.
Yıllar içerisinde hep demiş ki oğlum bu evi ben sana vereceğim. Doğru mu?
Evet.
Siz baktığınız için mi ya da neden yedi kardeşin içinde sizi ayırdı da bu evi size verecek? Bu kardeşler arasında duyuldu tabii.
Evet, onlara da söylüyordu zaten.
Ben Altan'a vereceğim diyordu.
Ben ev oğlumundur diyordu. Ev oğlumundur, ev oğlumundur diyordu. Çocuklar da şey yapıyordu böyle şakayla da olsa tamam anne onun olsun bir şey söylediğinde ya da karşı çıkmadılar, açık konuşayım.
Buna karşı çıkan kimdi peki bu evin? Suzan?
Yani şu halden öncesine kadar karşı çıkmadı.
Suzan Hanım da karşı.
Suzan'la hiç görmedik. Yani görmüyoruz, telefonla konuşmuyoruz.
Ha, Suzan'ın evinde kaldığı süreçte bu ev konusu açılmış olabilir mi?
İrtibatımız yok.
O orada da yine bu evi ben Altan'a vereceğim demiş olabilir mi? Şimdi Havva Hanım tekrar telefonda. Havva Hanım, şu anda geliyor canım, geliyor.
diyor Serap Hanım, sesim geliyor mu? Daha önce konuştuklarımı duyabildiniz mi? Yani erkek kardeşimle bunlarımız olduğu için kapattım.
Hı.
Neden annemin evini sattın? Peki kadının ihtiyacı olabilir. Bursa'ya döndükten sonra
Kim sattı evi? Evi kim sattı?
Ben sattım.
eşimin
Altan mı sattı?
evet tabii sattığını öğrendik.
Niye sattınız Altan Bey? Anneniz hayattayken niye sattınız evi?
Şimdi evi annemden zaten satalım diye ben devir aldım annemden evi. Çünkü ev 45 yaşında kelepir bir ev. 3 bloktan oluşan 42 dairelik bir yer. Herkes birbiriyle muhalefet. Hiç kimse bir taşın üstüne taşı koymuyor. Resim belki uydu vesaire bir yerden bakabilirsiniz. Herkesin evi değer yapıyor. Bizim ev aşağı çekiyor. Neden?
Ama diğer altı kardeşinizin de onayını almalıydınız bu evi satma konusunda. Çünkü onlar da nihayetinde anneniz...
Ne zaman olmuş bu olay? Ne zaman oldu?
Nasıl, ne zaman oldu bu olay?
Bu Mart ev
Bu sene.
Bu sene oldu, evet, bu sene
satışı mı? Mart evet.
83
oldu.
Evet.
yaşındaki bir kadının evini bir bedel karşılığında devir almış, bağış yapılmamış çünkü. O yaşta parayla bir sorun olmayacağı için bu bir muvazaalı işlem olarak kabul edilebilir yani. İleride de
Yani diğer kardeşlerin de muvaffakatini almalıydı.
tabii yani tabii.
Ama annem zaten hepsine tek tek de söyledi. Hiçbirinizin babasının malı değil dedi.
Bu bir vasiyetname olarak kabul edilmez.
Keza
Annenizin veyahut da babanızın evet bu daire Altan'ındır demiş olması o daireyi size vermez. O daire sizin olmaz. Yarın annenizin vefatı üzerine diğer kardeşler bu işlem muvazaalıdır deyip tapu iptali tescil yapar veyahut da dairenin bedelini miras oranlarıyla sizden alır. Bilginiz olsun.
Peki o evi kaça sattınız?
350 bine.
Ne yaptınız o parayla?
Parayı çeşitli borçlarım vardı vesaire gibi birçok kısmı.
Yani o 350 bin liranın aslında 7'ye bölünmesi gerekiyordu.
Tabii.
Hatta annenizin de payı var. Doğru mu?
Anne vermiş olabilir.
Hadi verdi diyelim
Anne
Ama ablam hattı
anne.
50'şer bin lira.
sorabilirsiniz. Annem tek tek çocukların hepsine dedi ki hiç kimsesine.
50'şer bin lira.
Anneme o ev ikinci evliliğindeki eşinden aldığı için dedi ki hiçbirinin babasının malı değil oğlum dedi.
Ha.
Olsun.
Şey yap olma.
Ama annenizin malı ya.
Evet.
Yani ikinci eşinden kaldı ona.
Evet.
Ama siz onun çocukları değilsiniz adamın. Ama annenizin çocuklarısınız.
Evet.
Annenizin üzerine miras olarak kalmış şey annenizin vefatı halinde zaten size geçecekti.
Evet.
O adamın çocuğu var mıydı?
Hayır.
Yoktu. Peki Havva Hanım, şu anda geliyor, şu anda geliyor.
Sesim geliyor mu?
Bu evin satışını siz ne zaman öğrendiniz?
Evin satışını ben Ağustos'ta öğrendim. Ağustos'a kadar hiçbir sıkıntı yoktu. Ablam gayet güzel bakıyordu. Ben her ay gidip kontrolünü yapıyordum. Diğer Hatice dediğimiz ablam her hafta kontrolünü yapıyordu. Ben sürekli her gün annemi arayan bir kadınım. Her gün saat 10'da annemi ararım. Görüntülü konuşurum, hiçbir sorun yoktu. Nasıl Ağustos'ta evin satıldığını biz öğrendik. Ondan sonra ablam Eylül ayı gibi, Eylül'ün 20'sinde ben annemi ziyarete gittim. Eylül'ün 20'sinde ablam anneme çok küfür ediyordu.
Suzan ablanız mı?
Evet. Ben görüntüleri, videoları telefona bakar gibi yapıp çekip çekip diğer ablamlara, konuşmayan ablamlara atıyordum.
Ha.
Hani ablam böyle yapıyor diye. Şimdi annemle onlar konuşmuyor ama benimle araları iyi. Biz konuşuyoruz. Annemin ayağı biraz şişti. Böyle arı sokmuş gibi. Ben dedim ki abla annemin ayağına ne oldu dedim. O dedi ki bilmiyorum ne oldu dedi. Ben dedi şimdi bir masaj yaparım geçer. Ben dedim ki Allah Allah bir şey mi soktu buna, ne oldu? Şimdi anlıyorum şeker ilaçlarını vermiyormuş.
Diyabete bağlı olarak zaten bu.
Şişmeye başlamış aynen.
Evet. Tüm ilaçlarını kesmiş.
İlaçlarını vermemeye başlamış, öyle mi? Oo.
Yani şimdi anlıyoruz onu. Kasım'da anladık onu. Eylül'ün 20'sinden bahsediyorum. Git bu şeyleri gördüm. Annem bana dedi ki Hava götürür müsün dedi. Annemi götürmediğime o kadar pişmanım ki. Kızım beni götür dedi. Ben dedim ki anne ben çalışıyorum, esnafım. Ben seni dedim evde nasıl bakayım? Zaten akşama kadar dükkandayım dedim. Bak burada ablamın yanında rahatsın oturuyorsun. O dul bir kadın. Beraber oturuyorsunuz dedim. Ablama geri yana çekip dedim ki annemden ayrı. Abla dedim annemi bir huzur evine verelim dedim. De rahat et dedim. Bak yerlerin iyice bozulmuş senin dedim. Sana boyuna küfür ediyorsun dedim. Böyle olmaz dedim. Yani
Annesine küfür, annenize küfür ediyordu yani.
sana ettiği küfürlerin haddi hesabı yok.
Küfür ediyor.
Ben ağzıma alamıyorum.
Ay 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 ay.
Dedi ki gece biz orada yattık. Sabah oldu. Ki Hava dedi ben annemi vermiyorum dedi. Şimdi eşimle biz böyle birbirimiz göz göze bakıyoruz.
Dedi ki niye vermiyorsun abla dedim. Dedim evine. Evi benim evime yakın. Arabam var. Gelirim kontrol ederim. Haftada bir kere iki kere alabiliyorsun. Huzur evinde konuştum şartlarıyla.
Hı hı.
Hayır dedi, sen bakma ben de öyle yaptım akşam dedi. Dedi annem alıştı dedi, enişten öldükten sonra dedi tek başına duramıyorum. İşi uzatmayayım. Şimdi oraya annemi bıraktım ben ama ağlaya ağlaya aşağı indim. Diğer ablamlarla konuşuyorum. Onlar da bana kızdı, dedi ki ayağı şişmiş de niye kadını doktora götürmedin? Ben de dedim ki yani burası İstanbul, hastanelerde sıra bulunması kolay değil. Hemen gidip onu hastaneye götürüp eve dönemem. Ben Tekirdağ'da oturuyorum.
Hı hı.
Bundan 15 gün sonra ablam görüntülüyü kesti. Görüntülü konuşmayı kesti. Ben de kayıtları mevcut.
Görüntülü konuşmayı kesti.
Annemle 15 gün sonra görüntülü konuşmayı kesti.
Çeşitli bahanelerle.
Ben her gün
Ha, yani her gün görüntülü konuşurken annenizi görmeyin diye görüntülü konuşmayı kesti.
evet, her gün evet, görüntülüyü kesti.
Evet.
Bir de telefona çok hakim bir kadın olmadığı için ben de inandım. Dedim ki abla dedim yoldan geçen bir genç kızla birine göster.
Hı.
WhatsApp'ına dedim böyle olmaz yani. Tamam dedi baktırım ederim dedi. Eylül 20 oldu Ekim 20.
Hı.
Sonra ablam bir hafta telefon açmadı bana.
Hı.
Normal konuşuyordu, annemle konuşuyorduk. Ekim 20 gibi telefon açmadı. Abla neredesin yazıyorum.
Hı.
Bunlar hepsi WhatsApp'ta yazışmaları kısıtlı.
Hı.
Abla neredesin? Kafayı dinliyorum, telefonu açmıyorum.
Hı.
Ekim'de. Ben de dedim ki kafayı mı dinliyorsun dedim. Dedi insan kafa mı dinler dedim. Açmıyorum yazdı. Sonra annemin tuvalette çıkılı fotoğrafını attı bana.
Hı.
Dedi yardıra yardıra beni arıyorsun. Ben dedi yerleri ilaçlıyorum. Ben de yazdım ki tam der. Dedim 8 Kasım gibi dedim annemi gelip alacağım dedim.
Hı.
Ondan sonra bizim arabamızın sigortası vardı. Şehir dışına çıkamıyorduk.
Hı.
De maaşı alsın dedim. Gideceğiz. Sigortayı ödeyelim. Tamam diyor. Bana hiç ses çıkarmıyor. Sonra 3 gün sonra bir daha arıyorum. O arada ben burada bakıcı ayarladım.
Hı.
Yani sabah 8, akşam 8 bakıcısını ayarladım. Ablama söylemeden alacağım annemi. Ve işte bu huzurevi falan şeylerini konuşunca ben dedi kartı vermem dedi. Stüdyoda bulunan Altan'dan için o dedi bir sürü evi dedi sattı parasını yedi dedi. Annemi alsan da dedi ben kartını sana vermem.
Yani annenizin bir emekli maaşı mı vardı?
Dedim ki abla
Evet, banka kartını vermem diyor.
evet, banka kartı var.
Bu süreç içerisinde Suzan Hanım onun maaşını mı çekiyordu?
Tabii. Kartı.
Evet, evet.
Tabii tabii.
Yani ha, onu
Ben de onu kafaya atmak istedim ki ben annemi dedim bir aylık misafirliği alacağım ablacığım. Kartı sende kalsın dedim. Ben anneme bir ay bakamayacak mıyım dedim. Diğer ablamlarla konuşuyoruz, annemle konuşmayanlarla. Onlar da diyor ki Hava sen annemi al, kartı burada değiştiririz biz. Şifresini falan değiştirirsin, o konuşsun.
Hı.
Ben bunu kandırayım derken bu da beni kandırıyormuş.
Hı.
Annemi yere yapıştırmış, hiç haberim bile yok. Ve bu ben bir alamet Hatice ablamı arıyorum. Hani aslında üç kardeşiz annemle ilgilenen dedi diğer ablamı.
Hı hı.
O da bana cevap vermiyor. Ben de dedim ki Allah Allah.
Ile benim kızımın arası çok iyi. Dedim ki kızım teyzem bana cevap vermiyor. Hayırdır? Yani teyzem annemi almak istiyormuş. Teyzem vermiyormuş. Dedim ki bu kadın benim telefonumu niye açmıyor? Ben de ablam onun yanına 15'te bir, haftada bir gidiyor, besliyor. Hava anneme çorba aldım, hava anneme girdim, muz aldım, şunu aldım, bunu aldım. Rahat içim yani. Bir şey olursa diyorum ablam bana haber verir, diğer ablam.
Hı.
Benim telefonumu açmayınca ben tedirgin oldum. Sonra 7 Kasım akşam beni aradı.
Hı.
O dedi annemin durumu hiç iyi değil dedi. Bana neden önce haber vermedin deyip hemen telefonu kapatıp akşam 9'a çeyrek vardı, 8.45'te hiçbir zaman buradan İstanbul'a gitmiş ehliyetim var ama bir kullanıyorum. Başıma Tekirdağ'dan gece saat 10'da arabayı aldım, Yakacık'taydım.
Size bunu Suzan mı haber verdi?
Hayır, diğer Hatice ablam. Hani üç kardeşiz.
Hatice haber ver. Suzan hala haber vermiyor.
Vermiyor.
Suzan yok, Suzan'da şey yok.
Hı.
Suzan'da hiç şey yok.
Hı.